Sayın seyirciler merhaba. Gizli Dosyalara hoş geldiniz. Bu hafta yine canlı yayında karşınızdayız. Bugün acı bir gün yaşıyoruz. Dünkü saldırılarda kaybettiğimiz şehitlerimiz için rahmetle anıyoruz kendilerini ve başta aileleri olmak üzere tüm insanlarımıza başsağlığı diliyoruz. Böyle bir açılış yaptıktan sonra ben konuğumuzu tanıtmak istiyorum. Sayın Müfit Yüksel, yine çok değerli bir konuğumuz bu hafta. Barnabas İncil'i kendisiyle konuşacağız. Müfit Bey hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk efendim.
VTR'mizi izleyip sohbetimize başlayalım. Evet sayın seyirciler, VTR'miz geliyor.
Yıl 1981. Yer Hakkari Uludere. Her şey köylülerin avlanmak için geldikleri bu yerde köpeklerin bir mağaraya girmesiyle başladı. Köpeklerini çıkarmak için mağaraya girdiklerinde 354 odalı bir yeraltı şehrini keşfettiler. Ancak bu müthiş arkeolojik keşif alanı buldukları gizemli bir kitap nedeniyle daha sonra yasaklı askeri bölge ilan edilecek ve kamuoyundan saklanacaktı. Köylüler içeride bir lahit mezar bulmuşlar ve lahit kapağını açtıklarında bir mumya ve mumyanın göğsünün üzerinde duran parşömenler olduğunu görmüşlerdi. Parşömen yazmalarını alıp mensup oldukları aşiretin reisine götürdüler. Bu tarihi eserin ne olduğunu öğrenmeye çalışırken aşiretin yolu bir milletvekiline düştü. Milletvekili ise bu metinleri okutmak için ilk iki sayfasının kopyasını dil bilimci Profesör Hamza Hocagil'e ulaştırdığında dünya tarihinin akışını değiştirebilecek bir bilgi açığa çıktı. Profesör Hocagil bu metnin Hz. İsa'nın vahiy katibi olan Aziz Barnabas tarafından Hz. İsa'nın ana dili olan Aramice lisanıyla yazılmış orijinal bir İncil metni olduğunu tespit etti ve Hollywood filmlerini aratmayacak bir serüven böyle başlamış oldu.
Yıllarca kamuoyundan gizlenen bu otantik İncil'le ilgili olarak Hocagil'in açıklamaları, onun Kur'an-ı Kerim'e paralel bir kitap olduğu ve Hz. Muhammed'in geleceğini müjdelediği yönündeydi.
Evet sayın seyirciler, VTR'mizi izledik. Şimdi Müfit Bey, VTR'de biraz özetlemeye çalıştık başlıklar halinde. Görüntülerde, temsili görüntülerdi gerçi ama şimdi bir İncil bulunuyor 1981 yılında ve 83 mü?
Hı hı. 83, onu düzelteyim.
Pardon.
83 kışı. Onu düzeltelim çünkü o 81 yanlış bir rakam.
Tamam hocam. Ve siz bu daha sonra gelişen olayların içerisinde yer alan önemli bir karakter oluyorsunuz.
Onu düzeltelim. Evet.
Birçok irtibatlarda aracılık ediyorsunuz. Kişileri bir araya getiriyorsunuz.
Evet, evet.
Bunlarla ilgili haberler yapıyorsunuz. Hatta kamuoyunda duyulmasını sağlayan isim de en başta sizsiniz. Şimdi sizden nasıl başladı bu olay? Nasıl bulundu Barnabas İncil'i? Bunu alalım ve devam edelim.
Şimdi 1983 kışında Kelamemo, Uludere'de Kelamemo denilen mevkide, o mevkide Kürt ağası Timur Ağa, Ferhan Ağa ve bazı ağalar adamlarıyla birlikte ava çıkıyorlar. Zaman zaman ava çıkarlar insanlar oralarda. Eskiden beri bir gelenektir o. Ava çıkarlarken avda köpeklerinin bir yerlere doğru böyle aşağılara doğru kaybolduğunu, kış zaten karlı mevsimde. Köpek seslerinin aşağıdan doğru geldiğini, yerin altından doğru geldiğini görüyorlar. Köpekler aşağı girmişler, çıkamıyorlar falan galiba. Bunlar da ellerine fenerler bilmem neler alıyorlar, merak ediyorlar. Köpeklerini aramaya giderken aşağı doğru iniyorlar. Epey bir inme söz konusu galiba. O inerken orada bir yeraltı şehri. İlk Hristiyanların ait olduğu muhtemelen olan bir yeraltı şehriyle karşılaşıyor. Odalar olan bir hayli. Eskiden Hristiyanlar Roma baskısından vesaire baskılardan kaçarken, Roma ve İran baskılarından kaçarken sürekli böyle yerler oluşturmuşlar. Bu anlamda bu normal. Hele o bölgede daha normal. Çünkü eski kadim Doğu kiliselerinin bulunduğu merkezler zaten o bölgeler. Nasturilerin özellikle. Orada birçok eşyalar falan buluyorlar. Bir tane lahit buluyorlar. Lahitin kapağını açıyorlar. Merak ediyorlar hep. O bölgenin insanı biraz böyle mezar gördüğü zaman hemen aklına hazine gelir. Böyle bir şeyi var, yapısı var o bölge insanının. İçine bakıyorlar bir mumya. Mumyanın üstünde de yanında daha doğrusu papirüs kağıdı. Tablidot boyunda. Yaklaşık şu boyda Her biri şu boy, şu boy, şu boylarda, evet şu boyda, şu boyda papirüsler buluyorlar. 250 varak falan kadar bir papirüs buluyorlar. Bunun alıyorlar bunu oradan. İlk varağını alıyorlar. Birinci varağını. Birinci varağını alıyorlar. Tabii ilk akla gelecek şeyler oradaki Süryani papazları. Mardin'deki Kırklar Kilisesi'ndeki ve bir de Deir-ü Zafaran'daki. Bir süre sonra oraya getiriyorlar. Onlar tabii bakıyorlar, bir şey anlamıyorlar. Çünkü arkaik bir dille Aramice yazılmış. Her ne kadar alfabe Süryani alfabesi olsa da. Süryani alfabesiyle yazılmış bir metin. Alfabe Süryani. Fakat dil Süryani değil. Dil Arami dili. Eski Arami dili. Ölü bir dil bugün. Bu dille yazılmış bir metin olduğu için anlamıyorlar.
Aramice'nin de Hazreti İsa'nın konuştuğu lisan olduğunu da ekleyelim.
Tabi Filistin'de o sırada, o Hazreti İsa zamanında o sırada Filistin'de konuşulan lisan şey olarak kullanılan lisan halk arasında Arami dili o sırada. O dönemde o bütün kaynaklara bakarsak kaynaklarda Arami dili olduğu yazıyor o dönemde. Hazreti İsa'nın ana dili Aramice. Hatta ben bir yazı bir ara tercüme etmiştim. Sonra ilaveler de yapmıştım. Hazreti İsa'nın dili Aramice, Suriye'de yaşam savaşı veriyor diye. Aramice konuşan bir köy var. Şam'ın kuzeydoğusunda Ma'lule diye bir köy var. Hristiyan köyüdür. Onlar hala Aramice konuşur ama onların konuştuğu Aramice o eski arkaik Aramice değil. Tabii bir hayli değişmiş bir hali.
Normal, aradan 2000 yıl kadar zaman geçmiş.
Evet, evet. Bu bakımdan hemen aynı Aramice, hemen aynı şeyleri, kelimeler içeriyor. Onu söylemek çok güç. Bunu İstanbul'da o sırada Hamza Pektaş var. Hamza Pektaş epigrafist. Üniversitede part-time ders veriyor. Aynı zamanda da o sırada da İstanbul'da Hikmet Yayınları'nda çalışıyor.
Hocam önemli değil hocam. Evet, ders veriyor dediniz Hamza Pektaş.
Hamza Pektaş ders veriyordu. Ders ve aynı zamanda da bir yayın evinde çalışıyor. Hamza Pektaş'a gönderiyorlar. Hamza Bey bunu inceliyor. Tabii Hamza Bey Ön Asya dilleri epigrafist uzmanı. Yani eski Akat, Elam vesaire, Aram dili, Süryanice vesaire, biraz bir de İbranice de öğrendi daha önce.
Bu diller üzerine çalışmış. Epigrafist olduğu için ister istemez tabii o dil Aramice'yi nadir bilen şahsiyetlerden biri. O da bunu inceliyor. Hemen çözülecek bir metin değil. Belli bir süre.
Metin ona ulaşması o bir süreç var.
Evet.
Oraya bir yani anlatalım. Size nasıl geldi bu? İlk önce hayır bilgi siz tanıştırmadınız mı?
Hayır bana gelmedi. Şimdi Hamza Bey. Bilgi Hamza Bey. Hamza Bey vasıtasıyla geldi. Hamza Bey.
Siz daha haberiniz yok mu o zaman?
Yok. İlk önce şey yok. Hamza Bey haber verdi. Hamza Bey nasıl haber verdi? Hamza Bey rahmetli babama haber vererek böyle bir şeyin olduğunu, o sırada da Hamza Bey ile zaman zaman ben de görüşüyordum şeyde. Çünkü Hikmet Yayınları'nda çalışıyordu. Zaman zaman görüşüyorduk. Biz de gidiyorduk. O vesileyle öğrenmiş olduk. Yani böyle bir şey olduğunu ve Hamza Bey o zaman o birinci varak ondaydı. Birinci varak papirüs onu göstermişti bize. Onu görmüştük o zaman. Ve bunu tercüme etti. O dönemde tercüme etti. Belli bir incelemeden döneminden sonra onu tercüme etti. Tercümede müthiş bir şey çıktı ortaya tabii. Dil Aramice işte ben Kıbrıslı Barnabius, bu benim yazdığım Gökler yılıyla 48. yılda yazdığım 4. İncil nüshasıdır. Tabii Hz. İsa'nın doğumu mu esas alındı 48. yıl, yani o gökler yılı tam nedir onu ben en azından ben bilmiyorum şu anda. Benim 4. İncil nüshasıdır. Vahyi sadık olan Allah'ın kulu ve Resulü olan İsa'ya vahyidir diye başlayan bir metin olduğunu gördüm. Böyle olunca zaten Barnabas'la ilgili birçok ortada söylentiler var, söylemler, spekülasyonlar vesaireler. Ortada elde bir Barnabas İncil'i var, İngilizcesi, şu İngilizcesi dolaşan.
Evet, onu da söyleyelim ki karışmasın. Evet, bu o İncil değil.
Bu değil. Şimdi onlara da geleceğiz, yani bunları da ifade edeceğim. Şimdi herkes bir şekilde böyle bir İncil'in olduğunu ve böyle bir İncil'in aslı nerede? Çünkü burada şöyle bir problem var. Bu Orta Çağ'da yapılmış bir İtalyanca tercümesinden İngilizceye vesaire, Portekizce, şu bu, İtalyanca bir tercümesi var elimizde. Şöyle gördüğümüzde eğer zoom edilebilirse görebilir.
İtalyanca tercüme de Grekçeden yapılıyor değil mi?
Yok, belki Portekizce'den falan yapılıyor diyorlar. Yani tam o da tam kesin değil. Dolayısıyla hem burada bir problem var, hem de ikinci bir problemde şöyle bir problem var. Şimdi bugünkü Hristiyan inancına göre Hazreti İsa, bugünkü Hristiyan inancına göre Katoliklik, Ortodoksluk, Protestanlık vesaire bu anlamda söylüyorum. Bu inanca göre İsa'nın kendisi, İsa Mesih'in kendisi Rab olarak kabul edildiği için, yani ilah ya da Allah'ın oğlu olarak, Rabb'ın oğlu olarak görüldüğü için, daha doğrusu Rabb'ın enkarne etmiş şekli, Rabb'ın ruhu İsa şeklinde cesetlendi Rab şeklinde gördükleri için, yani enkarnasyon var onlarda. Enkarne etmiş hali olarak kabul ettikleri için, İsa zaten Rab olduğu için vahyi kabul etmiyorlar. Yani bugünkü Hristiyan inancında İsa'ya inen bir vahyi zaten kabul etmiyorlar. Çünkü İsa Rab olduğu için kendisi vahyin asıl orijinali, kaynağı kendisi olarak görüyorlar. Bu bakımdan herhangi bu anlamda İsa'ya vahyedilmiş bir İncil'i zaten kabul etmiyorlar.
Zaten mevcut kanonik İncil'lere baktığımız zaman havarilerin anılarını yazdığı kitaplar gibi de algılayabiliriz.
Şu tam öyle, şu Matta'ya göre İsa, Markos'a göre İsa, Yuhanna'ya ve Luka'ya göre İsa Mesih'in hayatı ve sözleri. Yani bizde hadis veya siyere tekabül edebilecek literatür anlamında gelir.
Evet.
Yani bize göre hadis veya siyere tekabül eder yani.
Yani şunu da söylemek lazım. Herkes zannediyor ki şu anda mevcut kanonik, yani Vatikan tarafından onaylanmış olan 4 İncil barındıran Yeni Ahit İncil'in deforme olmuş hali olarak görüyor ama halbuki İncil'in kendisi bile değil ki deforme hali olsun diye bir açıklama yapmak lazım.
Evet. Evet. Hayır değil. Evet, yani İsa'nın sözlerini ve hayat hikayesini, İsa'nın yaşam öyküsünü ve sözlerini içeren mecmualar.
Evet.
Kanonik İncil'ler dediğimiz. Şimdi bu eldeki İngilizcesi olan Barnabas İncil'i ise bu da yine Hazreti İsa'nın sözlerini ve hayat hikayesini içeriyor. Bu da öyle bir nüshe. Fakat bunun tek farkı teslis inancını başta reddediyor. Pavlos'u reddediyor. Yani Pavlosçu Hristiyanlığı. Pavlosçu anlamda. Pavlos'un doktrinize ettiği. Zaten çünkü son bölümler hep de Pavlos'un Korintoslulara mektubu, Romalılara mektubu vesaire.
Evet, mektuplar vesaire.
Yuhanna'nın vahyi, Resullerin işleri vesaire.
Yani bunu şu anda şunun için anlatıyoruz.
Şimdi bunlardan oluşuyor.
Birazdan şeye de geleceğiz. Bu kitabın içeriğinde neler var, nasıl, neler geçti başından onu şey yapacağız da.
Şimdi bunu anlatayım. Kısa, bu bitti. Bu bitiyor diyor.
Evet.
Şöyle bir şey var. Dolayısıyla böyle bir vahyi kabul eder. Yani elimizdeki bu Barnabas İncil'i de bu anlamda bir. Peki.